Bir hayalin peşindeyim, bir kabusun içindeyim. Kötülükler geride kalsın kalsın, hayatımın kışındayım. Elim ermiyor çalışmaya, gözüm yemiyor uzun yolları. Bana neler olmuş böyle böyle, sorunların içindeyim. Allar pullar geride kaldı, çevremi gizli düşman sardı. Hayatım beni iyice yordu, rampaların başındayım. Aklım fikrim bende kaldı, çevrem iyice iyice daraldı. Bu verdiğim son karardı, yokuşların başındayım. Bu verdiğim son karardı, belenlerin taşındayım.